Herkese Latin Amerika'nın en büyük marketi Ver-o-Peso'dan merhabalar.
Ó.
Tres ahora.
Kötü mü? <laughs>
How was this?
Güzel.
<laughs> Ah, inside.
Yeah.
Oh, bak bak bak. Şimdi markete doğru birlikte gideceğiz. Yanımda İlyas var. Sağ tarafımda İlyas'la dünyayı geziyor. Brezilya'dayız şu an. Hepimiz birlikte Belem şehrini gezeceğiz. Heyon da burada. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Go go. Burası marketin girişi. Git bakayım ne yapacaklar.
Aşık mı edeceğim beni?
Mi amor.
Param yok, para veremem.
Amor.
Perfume, cheiras, carrapatos, atrativo, óleo da boca,
Amor, which one amor?
Só um momento.
cheirinho,
Hmm.
Say to her.
Abi yine iksirciye geldik de.
copaíba, indiroba.
Este medicina Amazonas, ¿sí?
É, isso.
Este cuál qué cuál es uh, para amor?
Hep Amazon'dan yapıyorlar bunları.
Amor.
Amazon meyvelerinden mi artık neydense.
Para mi corazón.
Bak aşk iksirini gösteriyor şu an.
Amor. Mm, este es R, R mi novia. So mi corazón.
O aşk aşk iksiri.
É, bota o nome de vocês dois aqui dentro, os nomes. Aqui dentro fica mais apaixonado.
Aşık mı edeceğim dayı yenge?
Mm, writing the name of you. Okay, Robert.
Aa, let's try one.
¿Cuánto cuesta?
Dez.
İksirciye geldik de.
Yes, es muy caro.
Hemen çeviriyor zaten yolda.
So, este para bebé?
Três por vinte.
Three for twenty, one for ten.
Bunlar aşk aşk
Let's make one forty-five.
Aí pode escolher variado.
iksiri var. Ondan sonra ne bileyim sağlık iksiri.
Pode escolher qualquer um. Tem o cheirinho do Pará, tem o pacholim.
Her türlü iksir var ya.
Tengo una más pregunta. ¿Este para bebé?
Não, pra passar. Perfume, é.
Para aquí, para ver, para aquí.
Perfume.
Oh, este not for drink.
Aa, içmek için değilmiş. Yüzüne, yüzüne falan sürüyormuşsun ya.
Tem o da bota.
Ha, sürmek miymiş? Ha, içmiyor musun? Sürüyor musun?
Bota, ¿qué es eso?
Usa lá nas partes íntimas que ele chora.
Bota, ¿qué es eso?
Para o amor.
Amor? Ah, para noite.
É.
<laughs>
Viagra, Viagra. Bu
Viagra aqui.
This one is all for night, I
Viagra'ymış kanka.
Viagra.
think. Yeah, this one.
Aa, Viagra bu. Bak Viagra yazıyor.
Viagra.
Natural Viagra.
Natural.
Este, este muito, muito fuerte.
Quan, quanto custa?
Desde dez horas da manhã que eles estavam dando.
Trinta. Trinta.
Trenta, thirty.
Yes, thirty. Otuz.
otuz eğer.
Ó,
otuz real.
altı dolar.
atenção, ó.
Ama
kırk beş, kırk beş lira falan.
<laughs>
İhti-, ihtiyacı olana duyurulur, Brezilya'dan kargo yaparız.
Abla kaldırıyor diyor.
Dá três, ó.
<laughs> Tres hour.
Três.
Aa, tres ahora.
Tres horas, tres horas.
Aa, tres ahora.
Três euro? Ha.
<laughs>
Ama para ele no necesita. <laughs> So,
Bu arada doğal Viagra'yı gördünüz. üç saat kaldırıyor diyor.
espinas.
Heyon şu an konuşuyor kadınla. Aşk iksiri falan da var. Kulaklarına
Espinas.
üç saat, üç saat işe
falan sürüyorsun.
Espinhas.
yarıyormuş ha.
I ask about pimple.
Aqui, ó.
Aa, really?
Este para para bom para espinas,
O ne?
É, para espinhas.
¿sí?
Sivilce için soruyor şu an.
Porque
Aqui, ó.
Sivilce mi?
Passa.
todos este para meses. Porque ele Ele muito muito espira.
Passa. Faz espinha assim, qual é desses aqui?
Ei, você pode me arranjar um real, meu amor?
Uma tartaruga. Hum.
Daí.
Do you want to buy?
How much?
Quanto custa?
Vinte.
Bench twenty.
yirmi real.
Uh, he say so expensive ya.
Sivilce için.
Really, huh? Rest fine another.
No, we can buy from him but
Little bit discount.
Burada komple böyle iksirciler.
poquito desconto.
Desconto por favor.
Quinze. Quinze.
Quince, fifteen.
on beş real.
fifteen.
Yeah.
Let's do like this. Let's buy Amor also. This one also.
Oh.
É, aí dá vinte e dois. Vinte e dois.
Amor kaç para?
O amor e aí.
on dedi de onu beşe düşürürüz biz şimdi.
Ah, if you buy Amor and this one is totally twenty.
É.
twenty here.
Ah, really?
Yeah.
Esse e esse vinte.
Ha, ikisini
What do you think?
Okay.
So momento, tengo una más pregunta.
yirmiye verecek.
I writing something, but <laughs> which one I need? <laughs>
Şu an boyun ağrıları için bir ilaç sordu.
Bu da
Para comer?
Massagear.
boyun ağrısı için.
Para massage?
Masaja.
Para aquí and para aquí.
Pra dor, pra baque, pra machucado, pra
Boyun sırt ağrısı.
Oh.
coluna.
Of var ya, şunu Türkiye'de açacaksın.
In here, which one, everything you want, you can find it.
Oo.
Everything, everything.
Hmm, neye ihtiyacın varsa
Günde var ya,
Yeah, even the cancer,
bulabilirsin diyor.
sivilcelerin hepsini bitirirsin ha.
even the stone, everything you can find.
So how much is it? Let's buy.
Şunu falan
Quanto custa?
Chega maravilhosa.
var ya, çok alan olur.
Quinze.
This one fifteen.
fifteen.
Yeah, this one but for massage, not for eating.
thirty.
Just for massage.
So totally thirty-five.
So,
Let's make thirty all of them.
so todos, una, una, amor, todos treinta por favor. treinta?
Trinta aos três?
Yeah.
Oh, amor, quarenta aos três.
treinta y cinco.
Vá.
Şimdi pazarlık yapıyor. Üçünü kaça
treinta y cinco, sí?
Trinta e cinco.
thirty-five.
inersin diye de. Ağrı için, sivilce için.
Massage and amor.
Amor neydi?
Aşk için.
Aşk için mi?
Aşk. Ama onu da vücuduna sürüyormuşsun.
Ha.
Amor meaning is a love.
Aşkınızı mı tazeleyeceksiniz kanka?
Hmm.
<laughs>
Muito obrigada.
Viagra não? Viagra.
No.
Viagra.
No necessito.
<laughs>
<laughs>
Para benim bebek gerek yok.
Pelo menos pensava que ela não ia levar nada. Tá aqui, meu amor.
Obrigado.
Obrigado, tá?
Obrigada.
Ciao. Abi şu an mesela Heyon soruyor şu lazım bu lazım diye. Burada her şeye
Sabonetes naturais, olha.
Sabon.
natural.
Afasta chifre.
Это sabon, sí? Sabon?
É sabão.
This one is soap.
Sabonet.
E, é,
Sabonet.
Yeah.
e, e sem contar que ele é bom pra pele também, né?
Sabun bu bak.
É, cinco reais.
Quanto custa? Five here.
Cinco reais.
Ne işe yarıyor?
Obrigada.
Obrigado.
Obrigado. Bir işe yaramıyor.
Bir işe yaramıyor.
Öyle.
Normal sabun.
Yarıyor da bilmiyorum.
Cow wash 하지만 cow became çok güzel.
Deriye iyi geliyor diyorlar.
Deriye iyi geliyor.
Ancak bu önceki hali ineğin fakat
O antes e o depois.
He.
gözükmüyor bile. Üç gün sonra böyle olmuş inek.
Allah Allah.
Hiçbir şey gözükmüyor.
<laughs> Yalana bak ya.
Isso aqui, ó, merece uma explicação diferenciada. Por exemplo, tudo bem?
Hmm.
Tudo bem?
Obrigado, ciao.
Obrigada.
Abi burada her şey çare bulabiliyorsunuz. Mesela kanserim var desem bile sana çıkarıp bir ilaç veriyor. Renkli renkli Amazon ilaçları bir çeşit.
Şu an biraz saçma geliyor olabilir aslında. Ben de çok inanmıyorum ama bazı Amazon bitkilerinin gerçekten e, daha şeyi belli değil. Hani neye tesir ettiği, ne işe yaradığı belli değil. İşe yarayan çok da var. Hatta Japon bir bilim adamı kansere e, bir tedavi yöntemi bulmuş Amazon'daki bitkilerle. Sonradan ortaya çıkıyor bu. <clears throat> Böyle bir şey var yani. Ciao.
Amazon medicina.
Amazon ilaçları.
Sim.
Ha bak ünlüler falan gelmiş. Ünlülerle fotoğraf falan çekmişler. Kebapçı İbrahim Tatlıses'le falan çektiriyor ya, aynı şekilde. Bu bölgede farklı inanışlar da var. Bu tarz iksir dedikleri, şu iksir demek. Ee, insanlar içiyor ve insanlara aşk veriyor, para veriyor. Öyle şeylere inanıyorlar. Böyle bir yer burası. Burası marketin girişi. Burada bu tarz ufak ufak şeyler var. Hiç adını sanını bilmiyorum ama anladığımıza göre bu kırmızılaşınca, bak şurada sarısı var. Kırmızılaşınca yemeklere koyuyorlarmış. Meyve ama burada muzu bile yemeklere koyabiliyorlar.
Posso comer esse? Posso comer esse? Pupuri?
É, pupunha, pupunha, pupunha.
Posso comer? Después cocinar?
Cozinha, água e sal. Água e sal, cozinha.
Cozinha?
Água e sal e cozinha.
Aguisar? You say quince minutos, fifteen minutes you need to cook.
quinze minutos já. quinze minutos
Aa.
Ah, quince minutos.
já tá pronto. Já.
Fru, fruto oy
It's a fruta?
É.
fr, fruta si.
It's a fruit. Yeah, fruit, but you need to cook fifteen minutes.
Come essa aqui, ó, embaixo. Como massa de dentro.
Ay banana.
Oh, it's hard, this
Aa.
Aqui, ó.
one. So, agora não posso comer. Después cocinar.
Não, tá crua, só cozinhar, só cozinhar.
Ah, obrigado. Now we cannot eat.
You can take.
Pode abrir ela.
Obrigado.
Obrigado.
Falou.
Kokusu mokusu yok.
Hmm.
Do you wanna eat?
Now we cannot eat. He said now you cannot eat.
İçi böyle muz gibi ya.
So hard.
Adam şeydi, on beş dakika e, bunu pişirmen gerekiyor. Kırmızı olduktan sonra, yoksa yiyemezsin dedi.
Az önceki iksirciden burada da var. Adam deneyin diyor.
It's a, it's a so good true.
<laughs> Kanka içsem mi?
İç iç.
<laughs>
Prova. Pra abrir apetite, isso mesmo.
Oğlum çok kötü kokuyor lan.
Yarasın. Alkol oğlum, iç.
It's so good true.
So strong.
Aa.
So strong, I said to you. Power?
Aa.
Strong ya.
Strong.
Aa. Bu ne lan?
You, I want to try?
Shot shot.
Neşat bir denesene
<laughs>
I little, little bit try.
Allah aşkına. <laughs> Allah aşkına.
Pegar o licor, licor pra ti. Peraí, vou pegar o licor.
I will not.
왜?
I don't.
<laughs> Denemeyeceksin. Kanka ben bunu içemem.
Really?
Burada cachaça dedikleri bir alkol var. Brezilya alkolü. En ucuz alkol. Onun e, aromalılarını yapıyorlar böyle. Şu meyveli, bu meyveli falan.
Verme Allah aşkına.
E onu da bir şeye İlyas'a veriyor <laughs> İlyas.
Ha? Diko öldüm öldüm. Ya Diko bu ne?
Licor de jambu.
İç kardeşim iç, yarası. Ver kameranı. Lan üstüne döktün lan.
Ô, o santo quer beber.
Ha, bu bak bu tatlıymış işte.
Tamam iç.
Muito, muito fuerte.
Nasıl, tatlı mı?
Ha bu yerine getirdi valla.
İyi düzeltti. <laughs>
<coughs> Ölecektik lan. Şimdi ne iksir içirdi bu bana? <laughs>
Kanka iksir değil bu, alkol değil mi bu?
Vallahi bilmiyorum ki şundan ya.
Bu dediğim gibi o ufak ufak içkilerin şeyleri. Aromalıları. Kaşa, Cachaça'nın şeyi. Baksana abla sarılmış şey.
Jambu.
Bütün cachaça?
Cachaça si.
Bütün cachaça?
Cachaça.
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 Tudo cachaça do jambu.
Hmm, tudo cachaça.
Tudo cachaça.
Bunların hepsi cachaça dediği gibi ama aromalı.
Look at this. Jambu.
Oo.
Jambu.
Jambu.
Cachaça com jambu.
Yeah.
Amazon, Belem, para para.
Yeah.
Aa para.
Para, para state. Jambu is a typical fruit in
Aa, thirty-eight böyle. otuz sekiz, yüzde otuz sekiz alkolmüş bu gösterdi.
elli var la o. Ağzım uyuşuyor. Vallahi ağzım uyuştu. Vallahi.
Obrigada.
Muito obrigado.
Muito obrigada. Ah, this one you need to try. Did you see?
Which one? Aa.
Oha.
Amazon crab.
Yeah, Amazon. Esse é para Fugaro? Para Fugaro.
Belém Pará, Belém Pará.
Yeah, Amazon Fugaro, see?
Hmm.
This one from Amazon Fugaro.
Amazon'un yengeçiymiş.
Ay ne içiyorsun Allah aşkına ya.
Ondan alkol yapmışlar. Bak bunlar da aşağı ili falan. Her çeşit var burada alkol. Bu gördüğünüz Brezilya Brezilya fıstığı ve günde iki ve üçten fazla yerseniz biraz zehir veriyor size. Yani hasta ediyor. O yüzden iki üçü geçmemeniz lazım. Günde iki üç. Ama faydalı bir şey iki üç yerseniz. Brezilya fıstığı.
Ah, yeah, one more.
Evet.
Also coming?
Ó.
와, obrigada.
How was this?
Mostra um litrão pra ela.
Give to me how.
Sultane.
Kötü mü?
Tem a pequena, mostra a pequena.
Ha, böyle çiğ fıstık gibi ya. Tam olmamış fıstık gibi. Değişik.
I want to express something. Puro, puro. Esse aqui, ó. Normally, all of the Brazilians, they nor- normally they eat the toasted Brazilian nuts, but this one is fresh one. So only in north part of the Brazil, sometimes they eat the fresh one. But normally other part of the Brazil, they eat the cooked one, baked one.
Ha.
Onu pişiriyorlarmış diyor bazı.
Ağzımda da yüzüme gitti ağzım.
Muito obrigado.
Muito obrigada.
Öldürdün dayı beni, öldürdün. Mahvettin.
Abi bu görmüş olduğunuz küçük küçük fıstıklar var ya, bunun içinden çıkıyormuş. Nasıl çıkıyor lan bunun içinden?
Oha.
Uh, señora, tengo una pregunta. ¿Cuánto nuts por una? ¿Cuántos es?
Depende do, do tamanho da castanha.
¿Cuánto?
Se ela for graúda,
¿Cuánto? Cuatro o cinco entrada?
Vem mais.
¿Mais? ¿Diez? ¿Más que diez? Veinte?
Vem mais vinte, por aí.
Wow.
How many?
Twenty.
Oha, yirmi, yirmi tane varmış. Bunun içinde yirmi tane çıkıyormuş bir taneden. Aa, in, inside.
Yeah.
Aa, bak bak bak.
Ne oldu?
Böcek çıktı lan.
Bura.
Ah, baratinha, ela que ela fica aí dentro mesmo.
Like inside bug get out.
Oh, entrada este é muito. Esse
Bak bak, there is, there is. Did you see?
Yeah.
The inside I saw.
Yeah.
É os bichinhos que ficam aí dentro.
Ha, orada orada.
Orada değil mi?
Orada.
Lan elime, elime böcek atladı, ödüm patladı. Evet evet, they will get out. Hagi, you will really scare.
Ah, yeah, yeah. But inside, if you shaking, you can feel it inside.
Hagi, inside really bak ya. It get out one. Touch my hand. I really feel disgusting. <laughs> Obrigado.
Prova aí.
Caju, caju, see?
Esse é caju? Caju? Hum.
Caju.
Prova ele, prova aí.
Esse é quinze.
Ah, he say try.
Yeah. Oh, obrigada.
Valla. Dene bir tane kanka. Bildiğin kaju ya. Baya, baya iyi. But it's like they fried.
Mm, it's toasted. I like toasted one.
Hmm. Bir tane alalım, bu bayağı iyi. Una por favor.
Vai querer um?
Sim.
Um desse aqui?
Sim.
Sim.
Pega, tá, uma sacolinha, tá? Pera aí. Isso aí é quinze, né?
Sim.
Güzel kanka.
Çok iyi.
Evet.
Kaju oğlum. Kaju bu fiyata Türkiye'de bulamazsın.
Ucuz. Bulamazsın ya. Nerede bulacaksın? Kaç? on beş real.
Kaç para şu an? sekiz, on altı, yirmi. yirmi lira falan. Yolda yeriz şimdi.
Muito obrigado.
Obrigado.
Obrigada.
Tchau. Tchau.
Bayağı iyi bir şey yaptık. Bunu yiyeceğiz şimdi. <laughs>
Quanto come?
Quando comi?
Quando posso comer esse?
Vocês podem, né? Tipo, mas eu, tipo, é, eu tenho uma alergia que é, é fatal. Tipo, eu tenho urticária e a minha alergia à castanha. Eu desenvolvi, eu acho que um ano passado essa urticária, porque, tipo, se eu comer uma dessa em excesso,
So, não pode comer.
Hmm.
não posso, senão eu morro.
Mm, for him.
E, eu da bom? Eu.
Vocês podem comer porque, tipo, vocês não, não desencadearam nenhuma alergia, vocês não nasceram, entenderam?
Hmm.
No allergia está bom.
Aa,
Cashew is no problem. You can eat unlimited.
çocuğun alerjisi varmış. Kajuya da yiyemiyormuş, onu söyle. Dedik verelim mi? Dedi ben yiyemiyorum onu. <laughs> Obrigado.
Obrigada.
Ciao.
Quero comprar una H. Este cinco reais.
Cinco reais.
So solamente un día, ¿cuántos posso comer?
Duas.
Dois?
Duas por dia.
Solamente dois.
No máximo três.
Solamente dois. Más stress.
Mas três.
Isso.
Maximum stress.
Isso.
So este para una semana. <laughs>
É bom você levar logo uns um monte de pacote assim pra durar pro mês todo.
Ah, sí. Gracias. Obrigada.
Obrigada, obrigada.
This one for one week.
Obrigado, ciao.
İki hafta.
Bir hafta yiyebilirmişsin bunu. Bundan bitirsem yesem ne olur dedi. Ölürsün dedi. Kadın iki tane yiyebilirsin günlük, en fazla üç dedi.
E olha, você comendo todo dia duas, todo dia, você vai viver duzentos anos.
Um dia. Todo dia dois. Every day two. Please.
Hmm.
Every day two.
Você vai viver duzentos anos.
음.
Todo dia do- dois. Her gün iki.
Obrigada.
Faydası neymiş bunun?
Var mı? Abi bu gördüğünüz fıstıktan, Brezilya fıstığından ben Sao Paulo'dayken bilmiyordum. Çuvalla böyle aldım bir paket. Ucuzdu yine. Bu neymiş diye aldım. Ve bir günde hepsini bitirdim. Hiçbir şey olmadı. yirmi parça falan yedim yani. Bir şey olmadı. Bilmiyorum. Belki Amazon'dan çıkan da bir sıkıntı vardı. Ha, bu kakao meyvesi. Cocoa.
카카오에 코코아. 아니네.
Burada cocoa diyorlar ancak aynı sanırım kakao. Ve bundan kakao oluyor. Ancak bunu yemeklere de koyuyorlar. Tazesini yemeğe koyuyorlar. Ee, kuruyan şeyini de, siyahlaşanını da kakao yapıyorlar. Ka- kakao yapıyor.
I think 카카오 아니야. Fruit.
Kakao, kakao, I research. Deyrat capucho.
네, 카푸아.
Ya buna da ko- koko, coconut tarzı bir şey diyorlar. Ancak tam coconut değil bu. Yine böyle kabuklu ancak içi daha yumuşak. Tadını bilmiyorum.
Let's ask to him.
Tanesi de beş real sanırsam. Bak burada abimiz alkol de satıyor bu şekilde. Ha, burada değişik meyveler var şimdi. Bu meyveleri önce size göstereyim. Aşağıya Amazon meyvesi. Onu yiyeceğiz. Aşağıyı biliyorsunuz.
Bakur diye bir şey var, hiç bilmiyorum. Şunu denedim daha önce, çok güzel. Bunu da aşağıda gördük. Kapuaçı diyorlar. Hindistan cevizi gibi ama içi farklı, dışı kabuklu. Şu kakaonun meyvesi. Normal bildiğin kakao. Kuruyunca kakao oluyor. Şunu bilmiyorum. Şunu Rio'da denemiştik. Bir tane abla sokakta vermişti. Acayip lezzetli. Malta eriği gibi. Şu çok ekşi bir şey. Şunu da bilmiyorum. Patatese benziyor. Ee, bunlardan bir iki tanesini denememiz lazım. Ancak burası meyve sucusu. Sucucu. Böyle acı içecekleri de var. Çikolatalar falan da yapmışlar. Bu aşağıda gösterdiğim şeylerden.
Because of in this area, cacao is so famous, that's why the chocolate business is going well. Especially in Marajo Island, there are so many big chocolate cacao factory.
Hmm. Hmm. Kakao çok fazla olduğu için diyor çikolata şeyi gelişmiş diyor burada. Bayağı çikolata şeyi yapıyorlar diyor. Çikolata işi yani. Alacağım mı onu? Biz iki farklı alacağız.
Siz ne alacaksınız?
Have a choose something different taste. Like a bukari, cupuaçu.
Mm-hmm.
Bunu de, this one we tried.
Mm-hmm.
Others maybe aracha, I don't know. Choose something different which we didn't try before. Kaju also we try.
Okay.
For example, one, let's choose this one.
Mm-hmm.
And second, Bakuri for example. Okay, let's do two.
Okay, bacuri.
Ah, this is fruit one. It's not juice. This is different.
Esse suco? Suco?
Tem.
Suco, tudo, tudo suco, sim?
Is it thirty, yeah?
Um, yeah. Esse treinta hair?
Não, o suco é cinco reais.
Suco cinco hair, five hair.
Actually, I want to taste. Is it possible to eat fruit one? I mean, like a...
Ah. Oh, vosotros quiero comprar dois suco, ama no, no sé este, no sé este sabor. Pues posso comer muito poquito. Solamente, yes.
Dá, dá para é, é, dá para experimentar um pouquinho, né?
Sí, sí, muy, es solamente este muito pouco, solamente teste.
Şundan azıcık deneyelim dedik de.
Obrigada. Wow, is it like this?
Looks like durian.
Looks like a patata puree.
Actually, this is most expensive one. Obrigado.
Obrigada.
Abi ben deneyeceğiz.
How to eat? Kanka bunu iki üç kişi deneyemeyiz bence. Şu ya da bölelim mi? Nasıl yapalım? Ha tamam, böyle olur. Tamam, bu parçayı ben aldım. Shower.
Shower. But nice, nice 아니야?
So strong. Oh.
So strong.
Ha?
Bon.
Tá bom? Tá bom?
Dene kanka bir parçayı.
Tá bom?
Hmm.
Ekşi.
Limon da geliyor gibi.
Hmm. Little bit lemon style.
Henderson. Bacuri.
Bakuri.
Güzel. Ha değişik ya.
Tá bom, tá bom.
İstemiyorum. This one no.
Okay, let's don't drink this juice.
Hadi. Mm-hmm. Mm. Suco, I think suco more better. Juice more better.
Ah.
Mm.
Uh, okay, let's try this one. I think this juice not gonna be better. This juice and this juice, let's try.
Okay, uno suco, cupo, cupachu. Ve uno suco, muru, murici.
Muriçi.
네, uno
İki tane söyledik, bakalım nasıl bir şey çıkacak. Go Capuachu.
O capachu.
Abi şunun meyve suyu şu an deniyorum.
How was it? How was it?
Hmm.
Good?
Bunun meyve suyu geldi.
Good야?
Bunu deniyoruz.
Shower.
Güzel mi?
Güzel.
Bilemedim aslında, çok da iyi değil.
Değil mi?
Güzel.
Mikserde suyla, buzla.
Bak bu meyvenin içi önceden hazırlamışlar.
Sipoko.
Siz.
Şeker de koyuyor içine.
Şekersiz içilmiyor. Çok ekşi abi.
Diyelim iki bardağı bölsün.
Yok ya. Biz hiç, bu bizi, aa bu bizimki zaten. Çek. <laughs>
Kanka bunu hiç denedin miydi?
Yok. Deneyeceğim şu kötü mü?
Dene.
Kötü?
Try.
Kokusu çok kötü.
Kokusu. <laughs> Evet, kokusu kötü. Biz nasıl bir meyve yedik? Ne bu ya?
İstemiyorum. No, este está bom. Ah, pero este
No muito bom. <laughs>
<laughs>
smell so bad. Inside.
Dedim sana kanka.
Bir koku geliyor.
Koku geliyor.
Este, she say this one good.
Kırabiliyor valla. Hmm. Abi bir koku geliyor var ya. Oo.
This one inside of your mouth smell left so long.
Hala burnumu tıkarım içiyorum.
This one. Ağzında şey kokusu kalıyor ya.
Boşa gitmesin diye içiyorum.
Bunu bitireceğiz ama.
Allah boşa gitmesin diye içiyorum kanka. Ha şimdi benim dediğimi yapıyorlar. Aha. İnşallah bu güzeldir ya.
Bu da İlyas'ınki.
Kanka buna da bir... Neyse sizin bardaklara dökerim.
O, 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 una mas.
Oh, copa porro.
Ben şundan söyledim.
You can try. But it's so dark. Like little bit. You try.
Hmm.
Şimdi benim söylediğimi deneyeceğim de.
Nice.
Güzel.
Ha bak bu idare eder.
Hmm, bu iyi kanka.
Bu idare eder.
İyi.
Hmm.
Güzel. Okay, this one we cannot drink.
Ama hiç tatlı değil bunlar ya.
Bu iyi. Tapareba iyi.
Çok muito bom.
Bom, da bom. Bu iyi. Şu çok kötüydü. Bu çok kötü. En kötüsü bu. Çok acayip kokulu. Bu en iyisi. Bu da ortanca.
Aynen şu ortam.
Muito obrigado.
Obrigada.
Ah.
Kötü mü? <laughs>
I think after durian most untasty things I had.
Fucking fruit. <laughs> Yeah.
Durian denemedim. O nasıl? Durian da mı kötü?
<laughs> Durian çok kötü.
Vallahi.
Yine tadı fena değil.
Oh yeah, you got corona because of this.
<laughs>
Queso, cheese.
Just buy whatever you want. There is bee, but be careful. Arılar uçuyor ama.
Coconut. I want to try I
Okay, how many? You can try more. İstiyor musun kanka?
Only one.
Bir tane çek.
It's there.
Ha?
It's there, no sé?
Bir tane seç.
Chocolate.
Bölüşecek miyiz? Bölüşmek.
Yo, sen ye direkt. Ben yemeyeceğim. Ben çikolata sevmiyorum.
Hangisi güzel?
No sé. Bilmiyorum.
Çek bir tane ya işte biz de anlamıyoruz.
Jambu.
Evet, try. What was that?
Jambu.
Jambu. What is jambu?
Jambu, yeah.
Jumbo.
One, one of the traditional typical vegetable in here.
Hmm.
From tree.
Ben açamadım bunu.
Mm, güzel.
İçinde meyvesi de var.
Güzel.
Deniyorum dur.
Hmm.
Ha?
Aşağı.
Hmm. Alsana.
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Güzel güzel.
Valla.
Chocolate güzel. Hmm. Okay, just try one bite.
One bite.
Dene kanka.
Güzel.
Bunu bilmiyorum ama bunu dene bak.
Güzel güzel. Çikolata ben sevmiyorum ya.
Ha?
Çikolata sevmiyorum.
Çok güzel.
Meyveye bak, meyveye. Bunun meyve suyunu içtik işte bundan. Amazon meyveleri.
Semente de pimenta. Pimenta seca pra planta.
Pimenta.
Pimenta.
Ah, is it picante?
É picante, é.
Oh, it's a little bit spicy.
Que é de jambu.
Pepper, right?
Yeah.
É, do jeito que ela tá aqui.
Bunlar biber. Una comin. Una.
Mas como daquela lá. Aquela lá tá boa, essa tá seca. Vai pegar lá.
Ah, he say eat this one.
Ele quiero comer solamente una.
Deneyeceğim bir tane.
Ne o?
Bir acı biber.
Acı biber mi? Yok kanka ölürüz lan.
Solamente una. You want?
No, oh, you can try.
Dur dur kanka bir dakika.
Ah,
Oğuzhan acı biber yiyor.
how was it?
Spicy but not that much. Just
Uh, but for Brazilian people, it's spicy.
Acı mı?
Latin Amerika'daki en büyük markette geçen videomuzun sonuna geldik. Değişik ürünleri denedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bye. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.